Merhaba, ismim Mustafa Erturhan. Yaklaşık yirmi yıllık kuş gözlemcisiyim. E, Trakuş ve eBird veri tabanlarında e, gönüllü olarak çalışıyorum. E, aynı zamanda doğa fotoğrafçısıyım. on üç Mart e, Pazar günü Antalya Merkez Boğaçay mevkiinde yaptığımız kuş gözlem e, faaliyeti sırasında e, arkadaşım Kezban Tatlı ile birlikte e, bir akkuyruklu kartalın e, kaydını aldık. Kezban önce deniz üzerinde yaklaşık dört yüz metre mesafede onu gördü ve e, kartalın fotoğraflarını hemen çekip e, türünü belirledik. E, daha sonrasında da güzel bir kayıt oldu. Antalya merkez için ilk kaydı. Yaklaşık olarak sahillere de iki bin on birden sonra ilk defa indiğini e, kayıtlarda görüyoruz. E, Türkiye için çok fazla görülmeyen bir tür. Yükseklerde yaşıyor. Sahil bölgelerinde pek görülmüyor. E, iki bin on dokuz yılında en son Antalya merkez civarlarında diyelim, e, Kırkgözhan civarında gözlem kaydı alındı. Ondan beridir de görülmüyor fazla merkez civarında.